Günaydın. Kış çayımızı da yaptık. Sucuklu yumurtamızı da yaptık. Harika bir pazar oluyordu.
Ellerine sağlık hayatım.
<laughs> Senin de ellerine sağlık. Kızımla birlikte kahvaltı yapacağız. Bakalım gün içerisinde neler yapacağız. Hep birlikte izleyelim, görelim. Mutlu günler diliyorum. Mutlu haftalar diliyorum hepinize. Sitede bizim bir çalışma onarım söz konusu. O yüzden çatıları falan yapıyorlar. Çatıları yaparlarken de böyle delik açmışlar. Sonra da yağmur yağınca bizim tavan böyle oldu. Murat da şimdi oraları kazıyacak. İyice dökülecek böyle. Şöyle gördüğünüz gibi. Büyük bir iş çıktı bana. Sonra da boyayacağız yani mecburen. Girişin tavanları da böyle. Üzücü tabii yani. Çünkü durup dururken yani deliğin içinden su girmesiyle oluşan bir şey. Böyle bir şey yoktu daha önce. Neyse, canı geleceğine mala gelsin, öyle diyelim. Bu arada sitenin yeni rengini de göstereyim size. Şöyle bir renk oluyor. Güzel, rengi falan çok güzel. Daha bitmemiş hali galiba. Öyle bir renk olacak. Biz de böyle burada bunlarla uğraşacağız. Sonra da ben spora gideceğim. <laughs> Günümüzün yani her dakikalı inşallah şimdikinden daha <laughs> eğlenceli geçer. Evet, spor çantamı hazırladım. Spora gidiyorum. Aerodans diye bir dans galiba. Yanlış adını söylemiş de olabilirim. Kadınlara özel bir spor grubu. <laughs> O yüzden oraya gideceğim. İlk kez gideceğim. Nasıl oluyor? Ne yapıyorlar? Güzel mi değil mi bilmiyorum. Bir 12 seanslık bir talep ettim. Bakalım. Asansörde biriyle karşılaşınca konuşamadım. Yarım kaldı. Oraya gidiyorum. Şimdi çok geç kaldım. Normalde arabayla gidecektim. 2 dakikaya ama Murat dönüşte Özgür'le biz seni almaya geliriz. Oradan Ikea'ya geçeriz dedi. Neden Ikea'ya geçiyoruz? Benim biliyorsunuz oturma odam hiç kullanılmıyor. Orayı çalışma odası yapacağız Murat için.
Benim için de böyle ayna falan koyacağım. Influencer aynası. <laughs> Bir influencer'ın evinde olması gereken bir ayna. Çünkü ürün tanıtımlarımı orada yapmak istiyorum. Bu girişte hem karanlık oluyor girişteki aynada, hem de arkadan her şey çıkıyor. Yapamıyorum yani düzgün. Orası benim için güzel bir alan olur diye düşündüm. Öyle bir oda yapacağız, boşaltacağız. Koltukları falan hepsini yollayacağız. Şimdi sesten çok duyulmayabilir ve telefonu da çok sallıyor olabilirim. O yüzden detayları sonra konuşuruz. Ay koştura koştura. Pazar pazar spora gitmek de ne bileyim ya. Of, hayatı bu kadar mı seviyorum gerçekten? Çok romantik. Şuraya gideceğiz. Aile danstan çıktım. İnanılmaz hareketli bir danstı. Dediğim gibi kadınlara özel. Şimdi herkes gitti. Bir tek ben kaldım. Ben de çıkacağım Murat'la birlikte. Ikea'ya gideceğiz. Beni dışarıda bekliyorlar. Bakayım orası kapalıysa, kimse yoksa size göstereceğim. Çok güzeldi. Yanaklarımı görüyorsunuz kırmızı kırmızı. Şimdi göstereyim bakayım. Ha, kapanmış. Bakın. Şöyle bir yer. Çok güzeldi ama. Yasak olabilir, ben çıkayım. Şimdi gidiyorum. Alışverişten önce yemek yemeye geldik. Hadi gel tombik yapalım görsünler. Tombik, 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 hop tombik, hop tombik.
Bak.
Ama ben video çekiyorum. Ellerini boyamış. <laughs> Bak.
Bak.
Bak boyamadım. Sen göster. Bak de.
Bak.
Sizin elleriniz boyalı mı? Niye silmedin?
Bu ne? Bu suratı ne? Bu suratı ne? Uyandı, yemek yiyecekmiş. Sonra alışveriş yapacakmışız. Şöyle İsveç köftemiz var. Tavuk kanatlarımız var. Özgür için de somon aldık. Balık yedireceğim buna. Afiyet inşallah. Şöyle bir masa gördüm. 789 TL. Çok güzel. Ben çok beğendim. Baksana buralarında şey de var. Şu sandalyeye bakayım mı fiyatına? Bu 700 lira. Sandalye masa kadar. Ama şu olay da güzelmiş. Yani böyle boydan boya yapılabilir. Şu da güzelmiş. Murat bak şu. Bu uzun mu yoksa ha yükseltmeyi koymuşlar.
Aslında bunun bir tanesi bile nasıl yani? Ha, orası yok normalde.
Üstündeki farklı. Evet.
Bunun bir tanesi bile yeter biliyor musun? Yetmez mi?
Yani şuraları evet çok. Ya ben de şunu çok beğendim Murat. Şunu.
Ya bu açık aşkım, ne farkı var?
Evet. Farkı yok işte ama güzelmiş.
Hı?
Bu masa çok güzel.
Al.
Beğenmedin mi?
Beğendim de çok pahalı.
Yani. <laughs>
Sen buradan model beğen, internette buluruz. Aynısı.
Özgü Duru'nun yatağı için şöyle, yani Özgü Duru'nun yatağı olmuyor biliyorsunuz ki. O yüzden şöyle bir yatak beğendim. Bu açılıp kapanabilen bir yatak. Yani açılıyor büyüdükçe. O da büyüdükçe büyütebiliriz. İyi oluyor o anlamda. Büyüyebilen yatak diye geçiyor. Fiyatı da 1100 liraymış. Çok güzel. Çok beğendim. Geldiğimden beri şurayı temizlemekle uğraşıyorum. Oraları sildim, süpürdüm. Şuradaki şeyi buraya getirdim, böyle karşılıklı yapayım bari dedim. Salıncağı falan da kaldırdım mecburen. Çünkü ıslanır çocuk şey yaparsa. Bakayım, etrafı yine ıslanıyor ya. Ben anlamadım tam nereden geliyor. Su akıyor. Böyle bir ay boyunca böyle olacakmış. Bu su kuruyunca ancak tadilat yapılabilirmiş. Yine rutubet olur yoksa dediler. Şimdi yağmur da var dışarıda, ıslandı, hepten kötü oldu.
<sighs> Yani sonuncu katta oturmanın zararları diyeyim, ne diyeyim yani. Normalde bizim dediğim gibi o binaları yapan ustalar buraya delince böyle oldu. Neyse yani çok kafaya takıp üzülmek istemiyorum. Çünkü gerçekten gerek yok yani. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Bu olumsuz enerjiyi atmaya çalışacağım üstümden. Su sesi eşliğinde <laughs> yeni kitabıma başlıyorum. Kitap önerisi istemiştim Instagram'da. Birçok öneri gelmişti. Bununla başlamak istiyorum. Zevkine güvendiğim kitap sever bir arkadaşım önermişti bunu. Buna bir başlayacağım. Bittikten sonra size de düşüncelerimi anlatırım. Şöyle ekler ve kahve de yaptım. Özgür hazır uyurken en azından bir 15-20 sayfa okuyabilirsem benim için kârdır. Hadi bakalım başlıyoruz. Biz Sevil annemlere geldik. Burada dolapta bir şeyler aşermiş dedesiyle birlikte. Dedesini çok seviyor. Ben diyorum ki Özgür'ü alın gidin. Gider misiniz?
Gideriz, niye gitmeyelim?
İster misiniz?
İsterim, ben isterim.
<laughs> Biz alırız da siz verir misiniz?
<laughs> İşte.
Afyon'a giderken o kadar yalvardık çocuğu bize verin verin diye vermediniz.
Yani vermediniz.
Afyon'u anlatın. Nasıldı Afyon?
Afyon çok güzeldi.
Gerçekten güzeldi.
Tavsiye eder misiniz?
Bir de tam zamanıydı, soğuk zamanlarda gittik ya.
Ya kafa dinlemek isteyen, böyle rahatlamak isteyen, huzur isteyen, dinlenip yatmak isteyen, sıcak suya girmek isteyen çok güzel bir yer yani. Öyle, yani öyle gürültü patırtı.
Yemekleri nasıldı?
Ya Afyon yemekleri zaten mükemmel. Gerçekten söylüyorum yani gastronomisi acayip güzel bir
Evet.
Yani
yer.
Acayip güzel.
otelimiz şöyle böyle çok lüks bir otel değildi. Orta seviyedeydi.
Evet.
Hani tam bize hitap ediyordu. Ama odaları çok güzel, çok hijyen, temiz.
Suları çok güzel.
Yani suları çok güzel, çok beğendik. Ayrıyetten Afyon'un içinde yemekler mükemmeldi.
Ya mükemmel yani var ya.
O etler var ya o kadar güzel ki böyle anlatamam ya. Onu gidip orada yemek lazım.
Yani lokantası, gastronomisi çok güzel.
Anlattın bence şu an.
<laughs>
<laughs> Çok güzeldi gerçekten.
<laughs>
Yani gerçekten çok güzeldi yani.
Siz geçen sene gittiniz mi?
Otelde sadece
Çok pardon anne.
evet
Gittik ya.
Siz her sene
Biz bu üçüncü senemiz değil mi?
iki kere gittik.
Şimdi bir otelde kaldık. Bir orada kaldık. Bir üçüncü.
Başka otelde kalmıştık. Evet bu üçüncü.
Yani üçüncü gidişimiz.
Evet.
Ama yani çok memnunuz.
seneye de.
Aslında dört bir de Pamukova'ya gitmiş şey gitmiştik ya Pamukkale.
Ha, Pamukkale'ye de gitmiştik.
4 sene üst üste gidiyoruz.
Ha, orada da termaldi değil mi?
Ama orası daha güzel.
Tabii orası da termal.
Hatırlıyor musun anne? Üçümüz havuza girmiştik, Seda, ben, ablam.
Ha, orası da çok güzel.
Orası da güzeldi.
Orası da güzel tabii.
Orası.
Orası da çok güzeldi.
Ama o zaman bu hastalık yoktu.
Evet.
Şu anda mesela oraya girilmez. Hani herkesin girdiği bir yerde. Bizim burada odalarda var şeyi.
Ha, özel. Kişiye özel.
Özel, kişiye özel. Kendin dolduruyorsun, kendin giriyorsun. Başka kimse girmiyor.
Ya bir kahvaltıda insanlarla bir araya gidiyorsun. O da zaten Ama saat
Her yerde geliyoruz insanlarla.
Bir dakika dur.
aralığı şey olduğu için mesela biz gittiğimiz zaman 2 aylı 3 aylı oluyor.
Islak mendil alalım. Aç ıslak mendil var mı bak.
Devam devirden yapılıyor ya.
Evet.
Aç.
Yani öyle bir topluca kalabalık sıra mıra olmuyor yani.
Var mı ıslak mendil?
Öğlen yemeği, akşam yemeği
İyi bari.
Oraya bak öbürüne.
zaten isteyen gidip yiyor.
Öbürüne bak.
Ücretli. Ücretli olduğu için herkes ev komplesi şeyi olduğu için ev yani düzeni olduğu için
Ona değil, ona, ona, ona. Şunu aç.
Evinde yapıyor.
herkes dışarıdan alıyor, evinde yapıyor.
Evet. Öyle de mantıklı. İstersen hiç yemek
Yani
Hayır, akşam yemeği almayacaksın orada.
alma.
Sadece sabah kahvaltısı alacaksın.
evet.
Ya benim fikrim. Gideceksin akşam yemeğini mesela gezeceksin, gezilecek yerleri dolaşacaksın, dolaşacaksın. Orada Afyon'un içinde özel yerler var yani güzel yerler var.
Hmm.
O yerleri bulacaksın, oralardan yemek yiyeceksin.
Ay ama pis toz olmuş öbürüne.
Evet, bir dahakine öyle yapılabilir.
Her yeri çok güzel gerçekten.
Abi öyle yapmak lazım zaten.
Peki şey hesaplı mı oluyor öyle yapınca?
Bakayım getir bir.
Tabii.
Temiz mi bakayım.
Akşam yemeğini çıkartıyorsun.
Hani ama bu sefer Afyon'da yediklerin pahalı olmuyor mu?
Ya pahalı oluyor derken şöyle yani İstanbul'a nazaran çok ucuz.
Tabii İstanbul'da.
Ama zaten tatile gidiyorsun ya o kafadasın. Yani
Evet doğru.
Onu oraya koy.
3 gün 4 günde yani saat mesela 11'de kahvaltı bitiyor.
Bırak oraya koy.
10'da kahvaltını yap gel mesela biz geliyorduk. Namazımızı kılıyorduk öğlen namazını. Ondan sonra bir çıkıyorduk 2'de 3'te yemek yiyorduk. Yani zaten tamam bitiyor yani. Akşam da bir çay. Çay var orada, mutfağım var.
Evet.
Yani her şeyim var.
Doğru.
Çok acıkırsak bir kangal sucuk almıştık biz. Değil mi aşkım?
Ha mantıklı.
Biz zaten akşam yemeğini orada yedik.
Öğlen öğlen ha ama
He. Yani geçen sene öyle yaptık.
Öğlen geçiştiriyoruz. Geçen sene evet öyle yapmıştık.
Ya acıkmıyorsun.
Akşam yemeğini kendimiz yapmıştık.
Çok kahvaltısı çok güzel yani. 10'da 11'de kahvaltı yap. Tamam yani.
seneye Özgür'ü yollayayım size o zaman.
Yani Özgür'ü zaten götüreceğim. Şeyim var. Sağ olursam götüreceğim.
Siz de telefonda konuşurken bana kapattıktan sonra diyor ki hadi biz de gidelim diyordu.
<laughs>
Aşkım güzel ya. Ya seneye hep birlikte gidelim.
Evet.
Özgür
Öyle de o kadar tadı çıkar ki.
Daha güzel olur.
Evet ya gerçekten yani böyle biz Seda'yla gittik.
Hep birlikte gideceğim birkaç aile. Pınar, sen, Seda.
Ne güzel. Beraber gezdik.
Pınar'la götürürüz.
Kahvaltıya beraber indik.
Hatta anneni babanı da götürelim.
Evet.
Aynen.
Vallahi.
Pınar'la götürelim.
Güzel olur.
Onları da götürelim.
Peki teşekkürler güzel sohbetiniz için.
Rica ederiz.
Evet baba yaptı.
G, yumuşak G, H, I, I. J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T.
Ne yapayım ben? Öksüreyim. Sen ne oldun şimdi? Doktor oldun. Sen doktor mu olmak istiyorsun büyüyünce? Geçen gün öyle diyor. Anne ben doktor olacağım. Öksüreyim. <coughs> Hadi gel sırtımı dinle. Dur ama karışmış bu anneciğim. Dur. Baştan oynayalım. İğneni de al gel. Oyun bitti. Bu kadar. Bitti mi oyun?
Yok.
O zaman ben sana yara bandı getireyim. Burama yara bandı takalım, olur mu? Bu arada şu üstümdeki eşofman takımına bayıldım. Trendyol Milla'dan aldım. Şöyle boyu şuralarda. Şurada da yazısı var. Burada da Fransızca yazıyor galiba. Basitlik gibi bir şey. O yüzden linkini bırakırım isterseniz. Çok güzel rengi falan da şey yeşili, böyle zümrüt yeşili. Onun linkini de bırakırım isterseniz. Ne yapıyorsun kızım? Sırtıma mı çıkacaksın? Hadi kapat videoyu Özgür. Saat bu arada 1.30'a falan geliyor değil mi?
1'e 4 var.
Ha iyi var. <laughs> Gördüğünüz gibi uyumadı. Böyle artık bu saatlerde uyuyor. Yapacak bir şey yok. Hadi artık Özgü Duru. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın de bakayım. Ama onu bozacaksın sen. Tamam ben diyeyim o zaman. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Daha güzel videolarda görüşürüz.
Kapat. Ha.
Kapat bakayım. Ha. <laughs> Kızım kendi kendime telif yiyeceğim. Hoşça kalın.